Durdum aniden, tam, tam ortasındayken hayatın. Sorguladım. Sorguladım yaşanan bütün anıları. Giderken ömrümden sessiz kalışımı sorguladım. Giderken dur diyememenin acısını sorguladım. Seni sevenin ben olduğumu sorguladım. Hayatımdaki boşluğun anlamsızlığını sorguladım. Sensiz geçecek günlerin olmamasını sorguladım. Her yaşadığım şeyi sorguladım. Durdum aniden, tam, tam ortasındayken hayatın. Sessizliğini sorguladım acımasızca. Benim olmadığın günlerin olmasını sorguladım. Ellerimi tuttuğum karanlığın karanlığını sorguladım. Benim olmayan bedenin sessizliğini sorguladım. Anlam veremediğim duygularının hissizliğini sorguladım. Senin olmayan vaktin var olmasını sorguladım. En çok da sebepsiz yere gidişlerini sorguladım. Beni sevmediğin zamanı sorguladım. Bende olmayan kalbinin yokluğunu sorguladım. Hayatımdaki koca bir boşluğun sen olduğunu sorguladım. Ben en çok da seni ve gidişini sorguladım. Sakar Şair kaleminden.